Ya B S L, you fucking noob bro. Really, you you are noob bro. You don't know how to, yani I don't.
Man, your, Eng your English is not very good.
Ulan orospu çocuğu on canım var. I have ten seconds. ten H P fucking retard piece of shit.
İngilizcemi ispatlamaya çalışıyorumdur.
Bu kill.
Gel, gel gir dünya.
Bu da yağmur mu? <laughs> Bu da Jurox'a söylüyor ya.
Aşk dön ölümden, bir sebepten gel gir dünyama. Aşk dön ölümden, geç tenimden, gel gir dünyama.
Yok sen kusuyor mu arada gülerken?
Eray caz yapma bak.
<laughs> Kemal Safi zararsın diyor. <laughs> Eray yüzünden gösterdik onu aynen dün.
Ya siktir git, ben yine bana nasıl kaldı bu ihale ya?
Bağırma yalarım bak.
Abi nasıl bir eğim bu ya? Amına koyarım ha.
Yük kalmadı ki.
Aa! Ne? Şaka mı bu?
Son otuz saniye. Bir düşman kaldı.
Şöyle bitireyim ben.
Evet.
Eğer Kemalettin Can Parlak vampir değilse ben de bu yayında götümü açıyorum, bu kanalda banlatıyorum.
Ben onu anlamadım. O yüzden
Aynen öyle.
Chat hayır.
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim.
Ben
Çağrı götünü açacak mı?
Tamam.
Hayır açmayacak abi.
Yok yok. Açacağım açacağım. Açıyorum.
Hayır.
Açtım.
Ya amına koyayım.
Açtım götünü. Amına koyayım götüreyi. Sen bana niye oy verdin ya?
Kanka.
Hayır hayır. Lan götünü göt. Heh. Kapat.
Orospu.
Lan ne?
Dur. Çıkamıyorum. Çıkamıyorum. Şey yapın, şey yapın, şey yapın.
Beni al geri beni al.
Lan bir şey yapın, bir şey yapın.
Bunu nasıl yapacağız? Tesisi gel çalıştırmamız lazım.
Baba bir şey yapın, bir şey yapın.
Bekleyin, kurtaracağız. Demir bitmiş.
Çağrı, Çağrı al kanka, veriyorum, kanka.
Hayır, yakala... Hayır, yakal... Siz orada makarayı yakalayamadınız bak. Şuydu olay.
Hepsi aldı amına koyayım.
Bak, olayı söylüyorum, makarayı söylüyorum. İlk başta su
Ya ne amına koyayım, puzzle gibi ya. Ay ya neydi ya sikerim böyle linki amına koyayım ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Yoruldum amına koyayım ya. YouTube linki açarken yorulur mu abi bir insan? Neydi H T T P S'nin sonrası?
Abi oraya bir ters çizgi.
Benimki level dokuz. dokuz tane
Pozisyonumu aldım.
dokuz değilse ben de daha sikeyim.
Oğlum gaz yapma, yaran yararım bak Jirox. İki dakika dur amına koyayım. Atıyorum bombayı Kemal aşağı.
Abo! Abo! Eray!
Vurdum vurdum. Vurdum.
He.
Ya Kerem.
Baba bu ne bizim...
Dur Ali Çocuk sen değil kanka. Ali Çocuk.
Sal ve, sal ve izle. Sal.
İlk gece ölüyorum. Üçüncü oyun diyorum ki lütfen ben ölmeyeyim artık diyorum. Aa tam vampir hareketleri. Yani gayet olabilecek bir şey değil mi arkadaşlar? Sayın köylü arkadaşlar. Kemal'e soruyorum. Jirox'a soruyorum.
Ben köylü değil miyim abi? Ben nasıl sormuyorsun ya?
Hayır, onlar, hayır, hayır.
Bana da bir sor artık ya.
Onlar... <laughs> Hayır, Eraycığım.
Ben bu köyün orospu çocuğusu oldum yemin ederim. Gelen geçen bana soruyor ya.
Bir dakika. Eraycığım bir dakika. Onlar bana oy verdiği için. Onlar benim vampir olduğumu düşündüğü için.
Özür diliyorum, Özür diliyorum.
Sizin benim vampir olduğu...
Kim bu?
Sevecen mi?
Çok güzelmiş Kenanus.
Yok yok. Adı o değil.
Değil mi? Ben bu Kenanus büyüyle çıkıyor sandım bu.
Yok yok. Adı Camel.
Camel.
O da olur. Tamam. Evet.
Kendi kendine bir hayvan ya.
Eğer videoyu beğenirseniz şimdiden abone olmayı ve bildirimleri açmayı, üstüne bir de videoya like atmayı, sonra videonun linkini alıp gruplarda paylaşmayı, arkadaşlarınıza yollamayı, annenize, babanıza, akrabalarınıza, dedenize, amcanıza, herkese göndermeyi unutmayın.